Selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram'daki takipçilerimizi arttırabiliriz? Sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şu anda ekranda bizim daha önce sadece Reels videolar için kullandığımız bir tane hesap vardı. Bugün de arkadaşlar bu hesaptaki takipçi sayılarını hızlı bir şekilde arttırmaya deneyeceğiz. Öncelikle bu işlem için bizler Anabine sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tümünü geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. Site içerisinde birçok sosyal medya hesapları var ve bu hesaplarda tamamen ücretsiz bir şekilde hesap geliştirme yapabiliyorsunuz. Bunlara bakabilirsiniz. Ben zaten sitenin linkini açıklamadaki link bölümüne koyacağım. Siz de linki tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle hemen şöyle geliyorum. Ücretsiz üye butonuna tıklayıp siteye buradan kayıt olmamız gerekiyor bir işlem yapabilmemiz için. Kayıt olma işlemlerimiz bittikten sonra geri gelip giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim. Burada farklı platformlar var. Yapmamız gereken şey Instagram platformuna tıklamak ve sayfayı aşağıya kaydırıp kategori bölümünden herhangi bir Instagram kategorisini seçmek olacak. Burada takipçiler var, beğeniler var, izlenmeler var, canlı yayın izlenme gibi birçok seçenek var. Aslında bizler arkadaşlar buradan yapmamız gereken tek işlem takipçi bölümlerinden artık o an hesabımıza ne yapmak istiyorsak ona göre bir seçim yapmamız gerekiyor. Örneğin mesela bizler buradaki takipçi seçeneklerinden yabancı kısmına tıkladık mesela. Servis bölümüne tıklayıp bir tane buradan servis seçeceğiz. Bakın hem normal servisler var, hem garantili farklı servisler var, hem orta hızlı hem normal hızlı servisler vesaire var. Seçim yaparak hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve ben buradan gelip hızlı servislerden bir tanesine tıkladım. Instagram hesabıma geliyorum ve profil bağlantımı kopyalıyorum. Daha sonrasında bunu link bölümüne yapıştırıyorum ve son olarak atmak istediğim takipçilerini buraya giriyorum. Örneğin mesela hesaba kaç tane takipçi gönderelim? 50 tane takipçi gönderelim. Yazdım 50. Sipariş butonuna tıklayıp mevcut siparişimizi site içerisinden verebiliyoruz arkadaşlar. Artık benim buradaki Instagram hesabına yaklaşık 50 tane falan takipçi gelecek. Bunları da zaten elimizden geldiğince kontrol etmeye çalışırız. Bunun yanı sıra bakiye ekle kısmına tıkladığımızda buradan size bakiyemizi ekleyebiliyoruz. İstediğiniz herhangi bir ödeme yöntemini kullanarak bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Sayfayı aşağıya kaydırdığınızda burada bakın görev yaparak bakiye kazanabileceğiniz kısımlar bulunuyor. Farklı farklı görevler var. İstediğinizde değinebilirsiniz buradan. Bir de satış ortaklığı var. Burada da site bizlere bir davet linki veriyor. Davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz gerekmekte. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye ikletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye site içerisinde kullanabiliyoruz. Siparişlerime geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebilirken destek sistemi kısmına geldiğimizde sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif olan durumlar arkadaşlar. Artık bizim Instagram hesabımıza bu takipçiler kısa süre içerisinde gelecektir ve bakın gelmeye başlamışlar bile. Daha fazla için mutlaka videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bunlar tamamen sorumluluk kabul edilmeyen şeylerdir arkadaşlar, aklınızda olsun. Yani herhangi bir sorun, sıkıntı vesaire sorumluluk kabul etmiyoruz. Çünkü bizler bu işlemi tamamen kendi bildiğimiz kadarıyla sizlere anlattığımız için o yüzden herhangi farklı konularda, muhabbetlerde bir sorun veya sıkıntı olursa ona göre bizler sorumluluk kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.